Amerikan Ekonomi Dergisi, Suudi Arabistan'ın 100 adet KAAN savaş uçağı satın almayı planladığı iddiasını okuyucularıyla buluşturdu. Riyad'ın Milli Muharip Uçak KAAN'ı seçmesinin politik ve teknik nedenlerinin bulunduğu belirtildi. Suudi Arabistan'ın Amerika'ya 5. nesil F-35'lerin alternatiflerinin olduğunu ve Amerikan yapımı uçaklara mahkum olmadıkları mesajını vermek istediğini yazdı. Milli Muharip Uçağın teknik özelliklerine yer verilen analizde, Suudi Arabistan'ın Türkiye ile zaten kapsamlı olan savunma ortaklığını KAAN ile genişletmekten memnun olacağı ifade edildi. Türkiye savunmada yaptığı yatırımların meyvelerini topluyor. Küresel güç olma yolunda çalışmalarını sürdüren Türkiye, Milli Muharip Uçak KAAN ile adından söz ettiriyor. Bu bağlamda savaş uçağı KAAN ile ilgili çarpıcı bir gelişme yaşandı. Türkiye, savunma sanayisinde